Değerli arkadaşlar. Sesiniz gelmiyor diyorlar. Nasıl ya? Biz bu ara konuşuyor. Telefonda mı sorun var ki? Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Tandır boşa yanmasın diye Leyla'nın canı kara patlıcan istemiş.
Dermanını doldurmuş gelmiş. Ben de şey ettim. Biberlerle beraber attım. Pek güzel oluyor bahçe domatesi diye, patlıcanı diye. Bunu pişirdim. İnce somunun içine dolduracağım. Yiyeceğim acı biberini. Börek yemedim seyircilerim. İki ıstırdım dermanın böreğinden. Nutkum durdu sıcaktan. Hince acıkır gibi oldum. Canım patlıcan istedi.
İyi sıcak orada ama iyi sen pek şeyde kaldın güneşte biliyor musun?
Bir de tandırın sıcağını ye.
He.
Tandırın sıcağının ikisi yaktı beni. Ulan sular işte.
Bugün nasıl sıcak vardı ya?
Bugün pek sıcak vardı. Biberi de çok yormuşsun. Kalmış. Ben de dedim bunu iyice şeydim böyle.
İyi.
Çözleyeyim dedim. Şu iki biber görmemişsin, yakmışsın yüksel. Asıl benim acı biberlerimi yakmışsın.
He mi? Onları ben görmedim ki.
Şunlar var ya, çelapela mı neyse.
Şeye de kısmet oldu arkadaşlar. Veteriner geldi. Veteriner çağırdık. Oğluyla kendini. Onlara da kısmet oldu.
Bak onlar da iyiydi daha.
He.
İyi.
İki tane de onlar yedi. Şey dedi, bayağı bir yorulduk dedi. Köylerin geliyor. Acıktık dedi. Ben dedim kimse kimsenin kısmetini yiyemez.
İyi. Allah'a.
Limonatayla yediler içtiler.
Ellerine ağızlarına sağlık. Alkışı verdiler, koydular herkes.
Geçmişlerimizi canına diyesin. Gelen giden yesin.
Herkes alkış verdi vallahi diyor.
Misafir kısmetiyle gelir arkadaşlar. Yufka yok muymuş?
Hiç yok yana bakmadım. Somundan yiyeceğim. Aklıma böyle geldi.
Kettle'la götürmemişler.
Unutmuş derman dışarı koymuş.
Telefon geldi Rukiye'den.
İçmeye mi gitmişler ya?
Yok ya gezmiş. Yemeğe gitmişler diyor. Şey değil mi? Limonata getirir mi?
Götür bak. Adam sürekli doldurmuş onu süper.
Bir tane kardeşimiz şey yazmış. Yorum yazmış. Yüksel kardeşim de aynı benim eşim gibi çalışıyor. Onun da 3 kızıyla bir oğlum var. Daha yeni okudum ya.
He.
Allah başımızdan eksik etmesin öyle. Allah sizleri bizim başımızdan eksik etmesin.
He. Tabii.
Biz hanımlar olmayınca biz bir iş yapamazdık.
Allah'ım zarar ziyan vermesin şunu. Aman Yüksel benim dürümü niye gösteriyorsun sen lan?
Niye ki?
Büyük değil.
Ana?
<laughs> He.
Büyük değil mi? Bir ekmek oğlumla olur da kaç 200 gram.
Olsun.
Utandın mı?
He. Koca diye utandım.
Esas mı?
Nasıl dürünmüş diller diye.
Dur ben sana bir limonata getireyim de boğazından gelsin.
He.
Bir taraftan sinek öldürüyor arkadaşlar, bir taraftan da ekmek yiyor, bir taraftan da hem de sinek öldürüyor.
Hı.
Limonata getirdim boğazından gelsin diye.
O da börek gitti börek. Yemem sıcaktan.
Rahat olur börek. Şeyin odunun şişi boşa gitmesin diye kara patlıcan attım 2 tane.
Bayağı
4-5 tane de biber attım.
bayağı açan da malı.
Yanar. Kendini belli yakarız. Özünü yanacak tabii de dünden böreğini ettik.
İkinden olmadı dedi.
Olmadı dediler. De
Saat 3.30 muydu ne? 4.30'da okunuyor ikindi.
30 tane ne börek ettik daha fazla etmediysek.
Sana afiyet olsun o zaman. Videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Bakalım bakalım. Sabah ola hayırla.
Acıymış biber.
Değil mi?
Abo. O var ya jele bile mi neyse o var.
Acıyı sev. Şöyle bunu.
Turşu biberi. He. Ora bir sırası ondan vermişler. Bir sevindim onu görünce.
Hı.
Vallahi turşumuzu kurar ondan.
Satın aldırdık ya şeyden demiş ki ne otur.
He şeyin verdiği. Oğlanın verdiği. Ramazan. Demiş köyden aldık, al götür dedi de oymuşmuş.
He. Vallahi yumuluyor dürüme.
Kes canım benim çekiyorum. Sonum bitiyor.
Evet arkadaşlar bugün de Helvadere'ye geldik. Bugün biz gelmeye şeyimiz oldu. Çayla gidelim dedi. Çok kalabalık bugün pazar olduğundan. Burada araba koyacak yine yok. Tıklım tıklım dolu şöyle restoranlar. Burada Gölbaşı et ve mangal diyor. Balık diyor. Şurada ne yazmış? Karşı krem büfe, karşı 250. Balık, salata, kömpe, çay, meyve diyor. 250 TL'miş, bir şey değil. Burada yukarı kat dolu buralar hep. Arabaları görüyorsun, her taraf tıklım tıklım dolu şöyle. Helvadere'nin kendi mahşilerini satıyorlar arkadaşlar burada. Patatesini, mısırını, ne ararsan var yani. Bak işte. Siyah dut var.
Çekiyor mu abi?
Karpuzu var, çekiyorum. Şöyle yöresel görüyorsunuz. Üzümü var. Maydanozu var. Ondan sonra ne ararsan var ya. Bak burada bizimki biberler var. Şeftalisi var.
Burada fasulyesi var. Taze fasulyesi var. Adam burada çorap satıyor. Burada taze nohut var.
Kim boyadı evi?
Karpuz var, ceviz var. Ne ararsan var ya. Bir de buz gibi suyu var arkadaşlar şöyle. La araba koyacak yer yok. Hep dolmuş ağzı beraber. Çeşmenin başındakileri görüyorsunuz. Evet arkadaşlar.
Ya yolda değil mi? İşte abi ben neredeyim abi?
Daha öte yanda geçiş yolu var. İki,
Adamlar geçiyorlar da.
İşte bizi de öyle ettiler var mı?
Yo.
Geçen diyor. Geçen.
Selime geldik arkadaşlar.
Buraya geldik, şeye gitsek, Kerziban arkadaşım gül var ya şurada.
Gezdik şöyle.
Nerede be?
Şu dağın arkasında.
Hangi dağın? Hangi dağ diyorlar?
Şu yanında.
Yola şu Selime'de. Selime'nin çıkışında.
Selime'nin çıkışında mı?
Ee,
Gidelim. Bir çayını, bir çayını içelim.
orada bir bacım var orada da. Çay da içirler, kahve de çok adamlar.
Oraya öyle şimdi özel geleceksin.
Ay bacım diyorlar.
Buralarda piknik alanı arkadaşlar görüyorsunuz. Hep piknik yapıyorlar buralarda. Burası çatlağın yeri.
Evet. Bura kilise.
Şu karşıyı görüyorsunuz bak.
Bezir yapmışlar burada. Beyin ameliyatı yapmışlar burada.
Değil mi?
Orada ne mi?
He.
Kilisede.
Buralar turistik alan arkadaşlar.
Şu kilise. He.
Buralar turistler çok gelir görüyorsunuz.
Şu türbede bir çocuk var.
Şöyle bakın.
6 yaşında iskeletiyle beraber. Yazık.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Türbe nereye?
İşte
Ta yukarıda adamlar duruyor.
altında göstermiyor.
Bak çıkıyorlar görüyorsunuz.
Daha yok da.
Bak bak.
Çaylar mı?
Aa, oradan yapmışlar. Kemal Sunal'ın davarayı çevirdiği yerler.
Bura mı ora?
Ha.
Burası Selime kasabası.
Evet, Selim.
Bak. Buranın belediyesi de yaptı.
Hasan buralara düğüne geldi arkadaşlar.
Böyle belki.
Selime'nin koyu kasabası yani.
Şurada kemerden evi gördük mü kemerden yaklaşık gördük.
Selime kasabası.
Onun gibiymiş.
Hamza bizi bilmediğimiz yerlere getirdi arkadaşlar.
Git de değirmeni gibi olur.
Bu sefer de Kızılkaya'nın piknik alanına getirdi. Burada da piknik yapıyorlar.
Hamza'ya gezme diyeceğin geri duracak.
Görüyorsunuz her taraf.
Ama ne güzel değil mi? Bak millet çoluğunu çocuğunu almış.
Esnaf güzelmiş Allah'a.
Onlara bak hele. Nasıl ayaklarını ayağını takmışlar
He.
Nasıl iyi oturmuşlar ya vallahi.
motorun üstünde durup.
Bak.
Herkes burada piknik yapıyor şöyle. Çay koymuşlar.
Geçen biz iki günden buraya geldik işte çekirdek çitlemeye.
He.
Ne mi?
Nereye?
Buraya oturduk dalların altına.
Ana.
Bunlar da yapmış pikniğini gidiyorlar.
Normalde pikniği de burada yapacağız da değişiklik olsun diye.
He.
Biraz oraya götürün de gezsin dedi.
Aslında burada yiyecek.
Kurumuş ki buranın suları da kurumuş. Burada iyi su akıyor, balık tutuyor.
Aynı bizim özler gibiymiş bağlı bunlar.
Bizim koyun suyu eskiden buradan gelirdi işte.
Buradan mı gelirdi?
Tabii.
Bizimki buraya gelirdi yani.
He, buradan mı?
Değil mi?
Bizim köyde su diyorum yani buraya gelir diyorum.
Kaygol'un suyu buraya akar diyor.
He, ahar.
Ben onu diyorum işte. Ha buyurun.
Kaygol'da su kalmadı ki buraya aktı. Kuruttular kokun.
Bir hadi bir.
Evet arkadaşlar bugün de gezdik geldik. Kızların sayesinde kızlar götürdü bizi.
Kızların sayesinde geziyor vallahi. Kim çığırırsa oraya gidecek kalan.
He.
Bana oldu mu daha buna?
Hasan çığırırsa oraya, kızlar çığırırsa oraya.
Bana daha olmadı mı buna?
Bizim arabamız yok. Bizi kim çığırırsa oraya gidiyor.
Bana daha bunlar olmadı mı?
Oluyor oluyor bak biberlerimizi görüyor musun?
Bir olmuş.
Ömer sen ne ördün Ömer?
Domatesimiz de oluyor bak. Bu da toprağla oynamış babası.
Değil mi?
Bir olmuş böyle.
Domates olmuş bak.
Biber olmuş mu?
Bir de.
Biberlerimiz de büyüdü.
Biber de büyümüş.
Domateslerimiz de büyüdü.
Ben de oynattım.
Oynamış babası bu.
Oy sen nerede oynadın toprağına?
He?
Kumundan mı oynadın? Eline toz olmuş bari.
Eller hep toz olmuş. Tozla oynamış. Bir şey yok babası.
Kum kum.
Gümüş gümüş oğlum.
Yalın.
Ayaza dedim ellerim temizim olur. Orada temizledim.
Ha. Abi nerede ya abi?
Anne.
He?
Yüksel abi nerede ya?
O da düğünde.
Düğüne gitmiş o da.
Sen ne gitmedin ya?
Şansının kabaklar nasıl büyümüş maşallah.
Sen.
Ana.
Her gün su dökme ona.
Kursu gibi olmuş maşallah.
Şimdi yine döktüm bu kuva.
Aynı ektik benimki vadan yok seyircilerim. Çirkin benimki. 12'ler güzel büyümüş maşallah. Kursu gibi iyi olmuş. Toprağı iyi olduğundan daha güzel olmuş.
Seninki de böyle yere de işte
Büyüdü de ikisi bir ekildi ama onunki bizimkinden büyük.
12 büyümüş galiba onun dönme tavına gelmiş onunki.
Öyle gitti ya oldu kalan.
He.
Ömer'ime de göresim gelmişmiş ikimize.
O zaman da bugün de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Aşkıma, ciğerime, bağrıma.
Allah'a emanet olun.
Canıma, canımın içine.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Allah'a emanet olun seyircilerim.
Ömer çok tatlı.
Hayırlı akşamlarınız olsun.
Bana kızın ayağını ezmiş adam.
Kim ne?
Ha? Kaza mı olmuş?
He?
Ne olmuş?
Kızın ayağını ezmiş.
Kim ezmiş?
Neyle? Motorunu.
Adam.
Motoruna mı ezmiş?
Adam.
Yok, arabadan ezmiş.
Arabayla.
He.
Allah'ım.
Kimin kızı ki la?
Basranın kızı.
Başkalarının.
He, önden koydum o Basranın kızı.
Ha, telefonda görmüş.
Adam sürüyor.
Sürüyor. Araba sürerken ezmiş değil mi?
Kontaklarını var ya. Kulakları sarsmış, o da kendisi gidiyor.
Allah, motorum.
He?
Allah'a emanet olun.
Arabanın motoru mu?
Hoşça kalın. Dostça kalın.
Yok, kontaklarının motoru var ya.
He.
Sarsmış anahtarı.
Gidiyor.
He, sonra kendisi gidiyor. Kasara.
Kendisi gidiyor. Gönlüsü gidiyor. Gönlüsü. Kendisi.
Onlar da detmiş.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.